One, two.
Öyle
Hadi Nur, öylesine yok.
Okay.
One, two, three, four.
Sen de rol yapma bana.
Rol yapma.
Roll your eyes.
Başla. Go Nursal, start.
One, two,
Three. Şernem sen mi?
No, nasıl başlıyorsun?
Benden sorsan ummanlardır. Okay. Tamam.
Biz hemen mi söylemeye başlayacağız ama?
Ya da bir kere çalalım
Bir kere çalın.
Nasıl?
Perfect.
Lay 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 lay. La lay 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 lay. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya, katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Hoppa!
Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi.
Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi.
Senden başka, senden
başka olamam senden başka.
Başkasıyla.
Hoppa!
Senden başka, senden başka olamam ben. Hoppa!
Dizlerim titrer seni görünce. Hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün ömrümce. O çapkın gülüşün var ya.
Hoppa!
Bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından güneş doğar ya. Yaktı bir ateş Gibi inan ki o mor dudakların var ya. Hoppa!
Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, sen başka. Daha hızlı. Senden başka, senden başka ben ben hiç kimseyi. Senden başka, başka olamam ben başkasıyla.
Nasıl Şahin abi?
Harika.
Hareketli.